Evet değerli arkadaşlarım, devam edelim. Lütfen derse katılanlar ad, soyad ve okul no'larını chat'e yazsınlar arkadaşlarım. Ad, soyad ve okul no'larınızı lütfen chat kısmına yazın. Şimdi değerli arkadaşlarım, Los Angeles aşınma kaybı deneyini yapı malzemesi dersinde de gördünüz. Burada bizim agregalarımızın aşınmasıyla ilgili bir deney. Tabii ki gerek ki donma çözülme etkisiyle, o trafik etkisiyle bu agregalarımızın birbirlerine sürtünmesiyle bir aşınma meydana gelecektir. İşte bu durumda biz bunu nasıl yapıyoruz? Dakikada otuz üç devirle dönen bir tamburumuz var. Bu tamburun şu U test yazılı olan kısımdaki vidalarla kapağını açıyoruz. İçerisine bilyeler atıyoruz. Tabii ki bu bilyelerin sayısı ve içine attığımız agregalar da, da önemli. Yalnız burada bakın bir eleğimiz var. Elek göz açıklığı arkadaşlar dikkat edin bir nokta altı milimetrelik bir nokta altı milimetrelik göz açıklığına sahip bir eleğimiz. Ne yapıyoruz? Bir, değerli arkadaşlarım, öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Bizim aldığımız malzemenin cinsi önemli. A'dan G'ye kadar malzeme cinsi var. Şu elek grubuna göre örneğin malzemeniz şuna uymuşsa bin iki yüz ellişer gram almışsanız beş bin gram A malzemesidir diyor. Veya şu elek aralığında ikişer buçuk kilodan toplam beş kiloluk malzeme almışsa bu da C'dir diyor. Bakın üç tane de on kilogramlık malzeme var. Bunları da bakın şu şekilde alabilirsiniz. Eğer malzemenizin grubuna göre aldığınız bu A'dan G'ye kadar olan kısma göre içine tamburun bilye atıyoruz. İşte A tipi malzeme hazırladıysanız on iki bilye atarsınız. Örneğin F tipi malzeme hazırladıysanız on iki tane malzeme atarsınız. Ama bakın sekiz ve altı ıı, tane bilye. Bu bilyeler de normal oynadığımız bilyelerin beş santimetreye yakın çapında olduğunu düşün. Hepsi de yaklaşık dört yüz ila beş yüz gram arasında, yarım kiloya yakın. Tabii ki bilyeyi çok atarsanız çok aşınma olacaktır. Onun için bilye sayısı hazırladığınız malzeme tipine göre değişiyor. Peki sonuçları nasıl değerlendiriyoruz? Değerli arkadaşlarım, şurada bir örnek çalışma var. Sadece şunu yapıyoruz. Malzemeyi, malzemeyi beş bin gram malzemeyi aldınız. Tambura koydunuz içine şu şekilde. beş yüz devir döndürdünüz. beş yüz devir. Sonradan çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz. Malzemeyi bir nokta altı milimetrelik elekten eliyoruz. Şimdi üstünde kalan kısım aşınmayan, altına geçen kısım aşınan kısım olacaktır. Şimdi malzemenin önceki gramı beş bin gramı, sonradan dört bin üç yüz altmış iki grama düşmüş üstünde kalan miktar. Nedir? Bunun şu farkı kadar kısmı eleğin altına geçmiştir. Bunu da yüzde cinsinden ifade ediyoruz. L A beş yüz, beş yüz devir bölü sonucunda Los Angeles dayanımı yüzde on iki nokta sekiz olarak verilir diye geçiyoruz değerli arkadaşlarım. Bununla ilgili sınavda size nasıl sorabiliriz? İşte ele beş bin gramlık malzeme kullanılmıştır. Şu kadar kısmı eleğin altına geçmiştir deriz. Eleğin üstünde kalan kısmını bulursunuz. Veyahut da direkt oranlamasını alabilirsiniz. Ama Los Angeles aşınma miktarı nedir? Altına geçen kısım, ufalanan kısmı biz göz önüne alıyoruz. Tabii ki bulduğunuz sayı bir üst beş, on, on beş diye geçer. Los Angeles bakın tablosunu verdim ben burada. Beşerden beşer beşer artıyor. Los Angeles X diye koymuşum. Mesela onluğu bir üst beşe yuvarlayacak şekilde sonuçlarımızı alıyoruz değerli arkadaşlar. Bu deney kuru olarak yapılıyor. Dikkat edin, kuru olarak yapılıyor. Bu deneye çok yakın olan bir deneyde mikrodeval aşınma deneyidir. Mikrodeval aşınma deneyidir. Bu deneyi nasıl yapıyoruz? Dikkat edin değerli arkadaşlarım. Yine e, bir tamburumuz var. Ama bu tamburumuzun özelliği şu. Şurada kapaklarınız var. Şöyle göstereyim. Bu kapaklar şuradaki alyan dediğimiz aletlerle çok sıkı kapatabiliyoruz. Hatta şu şekilde arasına lastik, e, evlerimizdeki basınçlı kaplar gibi lastik kullanıyoruz. Ama dikkat edin, buradaki bilyeleri, buradaki bilyeleri biz tane tane sayamayız. Bunları kilogram olarak koyuyoruz. Daha sonra üzerine su ilave ediyoruz. Sulu bir ortamda aşınma yaptırıyoruz. Yine burada da aşınma söz konusu. Şimdi burada on milimetre ile on dört milimetre arası malzemelerden iki kilogram kullanıyoruz değerli arkadaşlarım. Dikkat edin. iki kilogram malzemeyi koyarken deneyde beş yüz gramlık iki tane numuneyi aldık. beş yüz gramlık iki numune aldık. Bu çelik haznenin içerisine koyduk. İçerisine de beş bin gram, yani beş kilo küçük o çelik bilyelerden koyuyoruz. Sonradan on iki bin devir yaptırıyoruz.
on iki bin devir sonrasında yine bir nokta altı milimetreden eliyoruz. Bu da mikrodeval aşınma kaybı. Arkadaşlar formül olarak Los Angeles deneyinde kullandığımız formülle aynıdır. Yine burada da bakın beşer beşer arttırma gidiyor. Bir üst beşliğe yuvarlıyoruz. Yine burada bakın beş yüz gram koymuşuz. dört yüz yirmi bir olmuş elek üstünde kalan. Burada da aşınma miktarlarını iki tane numune için yapmışız. Birinde on beş nokta sekiz, birinde on yedi bulmuşuz. O zaman ortalaması nedir? on altı nokta dört. on altı nokta dört ise bunu bir üstlüğe yuvarladığımız zaman yüzde yirmi mikro, mikrodeval olarak alabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Şimdi değerli arkadaşlarım, bunu özgül ağırlığı lütfen kafanızda iyi canlandırın. Çünkü betonda kullandığımız özgül ağırlık, asfalt betonda kullandığımız özgül ağırlık deneysel yapılış şekli olarak aynıdır ama hangisini kullandığımıza dikkat edin. Ama özgül ağırlıkta öncelikle size şunu anlatmam gerekiyor. Şu agrega modellemesine lütfen dikkat edin. Burada sarı olan kısım agreganın katı kısmı. Tabii ki ister kireç taşı olsun ister bazalt olsun. Bu sarıların arasında müdahale edemediğimiz boşluklar olabilir. Oluşumundan dolayı, o kayacın oluşumundan dolayı. Kırmızılarda müdahale edemiyoruz. Oraya ulaşamıyoruz. Suyla dolamayan bir boşluk var agregada. Tamam. Bir de agregadaki kılcal yerlerden dolayı kılcal yerlerden dolayı e, neler var? Buralara su nüfuz edebiliyor. Bakın maviler de suya nüfuz edebiliyor. E, o zaman ben bunu modellersem ben bunu modellersem dikkat edin. Boşluksuz dolu kısım var. Sarı kısım. Su ile dolabilen boşluklar var. Bakın mavi kısımlar V S'ler suyla dolabilir. Suyla dolamayan boşluklara da V B diyorum. E şimdi bu durumda dikkat edin. Agreganın üç tane özgül ağırlığı var. Agreganın üç tane özgül ağırlığı var. Şurada açıkladım. Zahiri özgül ağırlık. Apparent specific gravity. Neymiş? Agreganın geçirimsiz boşluklarını içeren birim hacminin havadaki ağırlığının aynı sıcaklık ve hacimdeki suya oranı. Yani arkadaşlar havadaki ağırlığı alıp sudaki ağırlığı alıyoruz ya. Dikkat edin. Agreganın geçirimsiz boşluklarını göz önüne alıyor bu. Geçirimsiz alıyor. Yani nereye alıyor? Kırmızı yerleri göz önüne alıyor. Şimdi Hacim özgül ağırlığında nereye alıyormuş? Agreganın geçirgen olan ve olmayan boşluklarını alıyor. Bütün boşluklar maviyi de dahil ediyor burada. Mavi de dahil ediyor. Ha bir de yüzey kuru suya doygun. Yüzey kuru suya doygun. Arkadaşlar yüzeyiniz kuru olacak ama suya doygun olacak. Yani numuneyi suya doygun hale getirmek için bir gün yani yirmi dört saat su içinde bekletmeniz gerekiyor. Bütün boşluklar su olacak. Bu da neymiş? Saturated surface dry. Yüzey kuru ama suya doygun. Tabii bunu nasıl yapacağız? Değerli arkadaşlarım bakın. İlk apparent specific gravity baş harflerini almışız. Apparent A ile gösteriyorum. Şimdi M K agreganın kuru ağırlığı. Surface saturated dry agreganın suya doygun yüzey kuru ağırlığı. M S de agreganın sudaki ağırlığı. Bakın. Apparent specific gravity'de nereye alacaktık? Agreganın kendisini bir de V B'yi alacaktık. O kırmızı yerleri. E, o zaman burada agreganın katı ağırlığından sudaki ağırlığını çıkarırsanız direkt apparent specific gravity olur. Çünkü neden? Siz havadaki ağırlığı aldınız. Kuru ağırlığı. Suya daldırdınız. Suya daldırdınız. Ne demektir bu? Burada sadece V B'yi almış olursunuz. Şuralara su girdi. İkisinin farkını aldık çünkü. Havadaki tüm ağırlıktan sudaki ağırlığını aldık. Ama hacim özgül ağırlığında dikkat ettiyseniz suyun girdiği aralıkları da alacağız hacim olarak. E, o zaman kuru ağırlıktan yüzey kuru suya doygun ağırlığı alırsak biz buradan sudaki ağırlığı çıkartırsak o zaman hacim özgül ağırlığı bulk specific gravity'yi bulmuş oluruz. Aynı şekilde sadece yüzey kuru suya doygun özgül ağırlık alırsak paydaki kısım, paydaki kısım üstte yüzey kuru suya doygun özgül ağırlığı alacağız. Şimdi buraya dikkat edin lütfen. Çok önemli. E şimdi agreganın sadece kırmızıyla sarıyı alırsanız bu tüm büyük hacimden tüm hacimden küçüktür. Şu tüm hacim agrega, kırmızı yer, mavi yerdi. O zaman ne demektir? Bakın agregayla ben sadece bütümü alıyorsam apparent specific gravity bu, bu küçük olduğu için daha küçük bir sayıya böldüğüm için en büyük apparent specific gravity, yani zahiri özgül ağırlık en büyük çıkar. Mantığına dikkat edin. Sonradan peki yüzey kuru suya doygun ve hacim özgül ağırlıklarında ikisinde de eşit hacmi kullanıyoruz ama Lütfen dikkat edin. Birinde payda kuru ağırlık var. Birinde yüzey kuru suya doygun ağırlık var. Bu daha büyük olduğu için, pay kısmı büyük olduğu için şu daha büyük çıkar. En küçük hacim özgül ağırlıktır. E peki bu şu manaya gelir arkadaşlar. Dikkat edin. E tabii ki su emme miktarı nasıl bulursunuz? Yüzey kuru suya doygun özgül ağırlığınız var. Bunu yüz on santigrat derecede kurutursanız ve de kuru ağırlığa oranlarsanız su emme miktarını bulmuş olursunuz değerli arkadaşlarım. Peki bu noktada şunu söylemek gerekir. Benim kaba agregam, kaba agregam neresiydi? Dikkat edin, bunu hiçbir zaman unutmayın. dört nokta yetmiş beş milimetre üzeri agregalar kaba agregadır. Coarse aggregate. Kaba agrega. Ondan sonra dört nokta yetmiş beş ile sıfır nokta sıfır yetmiş beş milimetre, yani fillerin bir üstüne kadar olan şu aralık ince agrega, yani fine aggregate'tir. Bunun altı da zaten fillerdi. Ama dikkat edin, ben kaba agreganın özgül ağırlığını ayrı bulacağım. İnce agreganın özgül ağırlığını ayrı bulacağım. Fillerinkini ayrı bulacağım. Neden ayrı buluyoruz hocam? Şimdi onu söyleyeyim. E şimdi kaba agregayı aldık. Kaba agregayı aldık değerli arkadaşlarım. E şimdi bu noktada kaba agregayı aldığınızda siz havadaki ağırlığını ölçtünüz. Yüzey kuru suya doygun. Bunda nasıl yaparız arkadaşlar? yirmi dört saat beklettiğimiz agregayı havluya koyarız. Yüzeylerini kuruturuz. İçi suya doygundur. Yüzeyi kurudur. Dikkat edin. Videoda bunların canlı bir şekilde her bir deneyin anlatışı var. Lütfen onları izleyin arkadaşlar. Lütfen izleyin. Şimdi bunun yüzey kuru suya doygun özgül ağırlığını aldık. Hemen bunu tel sepete koyup havadaki ağırlığı aldık. Şu kovanın içindeki tel sepete koyarsak sudaki ağırlığı alırız. Bu ne demektir? Sepete koyduğunuz zaman su içine batan kısmı kadar bir kaldırma kuvveti uygular. Yani havadaki ağırlıktan ben sudaki ağırlığın farkını aldığım zaman hacmi bulmuş olurum. İşte hacmi de bulduktan sonra özgül ağırlıkların her birini tayin edebilirim. Tek fark ne? Birinde yüzey kuru suya doygun özgül ağırlığı da alıyoruz. Bir de kuru özgül, kuru ağırlığında almış oluyoruz. Lütfen dikkat edin. Deneyleri anlamadığınız kısımda hemen müdahale edin, sorun. Hocam burası nasıl olacak diye. Değerli arkadaşlarım, tabii ki biz burada her bir deney için bir tane örnek de verdik. Bu örneklerimize lütfen dikkat edin. Yalnız bir de efektif özgül ağırlık diye bir şey var. Bunun manası da şu. Diyor ki efektif özgül ağırlığı alırken diyor Hacim özgül ağırlığıyla zahiri özgül ağırlığın ortalamasını al. Niye biliyor musunuz? Şöyle bir yaklaşım getiriyor. Diyor ki şimdi hani asfalt döküyorsunuz ya diyor, asfaltla agregayı karıştırıyorsun ya diyor. Asfalt agregası diyor hemen burada kalmaz şurada diyor. Birazcık diyor şu ortalara doğru gelebilir diyor. Şuraları asfaltla doldurduğu zaman şu kısım da diyor tabi buraya bir daha su geçirmez diyor arkadaşlar. Yarısına kadar diyor yaklaşım olarak şuralarda asfaltla dolduğuna göre şuraları da boşluk gibi değerlendirebilirsiniz diyor. Onun için efektif specific gravity olarak e, specific gravity apparent'la bulk specific gravity'yi toplarsan, ortalamasını alırsan bu efektifi bulmuş olursun. Güzel bir yaklaşım oluyor. Bunu da kullanabilirsin deniliyor. Değerli arkadaşlarım, bu kaba agrega içinde. İnce agregada nasıl? Değerli arkadaşlarım, şimdi ben ince agregam neydi? Fillerle e, sıfır nokta, pardon dört nokta yetmiş beş milimetre arasıydı. E şimdi o kaba agregayı bulurken ki kullandığım bu eleğin içinden bunlar ne olur? Akar gider. O zaman ben bunu bu şekilde bulamam. Şimdi bunun içindir ki bunun içindir ki şöyle yapıyoruz. Piknometrelerle bu deneyi yapıyoruz. Piknometre ne demek? Yani şu piknometreyi tümden bir cam gibi düşünün. Bu piknometreyi tümden bir cam gibi düşünün. Nasıl yapıyorum? Yalnız yüzey kuru, suya doygun özgür ağırlık ve kuru ağırlık yine önemli. Şu sepetin içerisinde tozlar aşağı düşer diye bu deneyi yapıyorum. Şimdi modellemeyi şöyle yapalım. Piknometrenin boş ağırlığını aldınız. Su ağırlığını aldınız. Suyu doldurdunuz piknometreye. Tamam. E, A'dan B'yi çıkartırsanız, A'dan B'yi çıkartırsak neyi buluruz? Şu su hacmini buluruz. Tamam. Piknometreyi boşalttınız. Sadece ince agregayı koydunuz. Bir de bunu tarttınız. E, tarttıktan sonra bunun içerisine suyu koydunuz. E şimdi C eksi D derseniz neyi bulursunuz? İkisini agregalar gitti, piknometreler gitti. Sadece üzerine eklediğiniz suyun hacmini bulursunuz. E şimdi C eksi D'den çıkardınız. B eksi A'yı da çıkarırsanız, bir de bu ikisinin farkını alırsanız size sadece ince agreganın hacmi, volümü kalır. Hacmini bulduysanız ince agreganın ağırlığını hacme oranlarsanız spesifik gravitesini bulmuş olursunuz. Tabii ki bunun içerisine yüzey kuru suya doygun özgür ağırlığı bulmak için malzememizi yüzey kuru suya doygun özgül ağırlık haline getirmek gerekiyor. Apparent, bulk ve surface dry dediğimiz üç tane özgül ağırlık formülleri burada verildi. Dikkat edin. Yine bununla ilgili örnek çalışma. Her bir çalışma için iki tane numunenin e, piknometre ağırlığı, piknometre artı su, malzeme, kuru ağırlık hepsi verilmiş. Bunun örneği de arkadaşlar tamamıyla kitabınızda mevcut. Buradan da bakabilirsiniz. E şimdi kabayı bulduk. İnceyi bulduk. Fillerinki nasıl buluyor? Fillerin arkadaşlar suya doygun olması falan diye bir şey yok. Bir tek özgül ağırlık vardır. O da zahiri görünen özgül ağırlıktır. Ama deney tamamıyla yine piknometre ile ince agrega gibi yapılır. Fakat buradaki kullandığımız piknometreler biraz daha küçük boyutlu piknometrelerdir değerli arkadaşlar. Çünkü fillerden az bir malzeme almamız bizim için yeterlidir. Yine bununla ilgili de bir tek zahiri özgül ağırlık bulunacak şekilde bakın deneyimizi yapmışız. Evet. Gelelim birim hacim ağırlık. Arkadaşlar özgül ağırlık belli bir hacimdeki malzemenin aynı hacimdeki suyun özgül ağırlığıyla oranıydı. Bu spesifik graviteydi. Fakat birim hacim ağırlık, yani bir kavanoza biraz önce koyduk ya arkadaşlar, küp şeker koyuyorsunuz, bir de toz şeker koyuyorsunuz. Ee, şekerin özgül ağırlığı değişir mi? Ha küp şeker, ha normal şeker. Ama birim hacim ağırlık dediğiniz zaman aynı hacimdeki malzemenin o hacme olan oranıdır. Bir kavanozun içine küp şeker koydunuz, diğerine toz şeker koydunuz. Toz şekerin birim hacim ağırlığı daha fazla olacaktır. Bu deneyinde arkadaşlar belli bir hacimdeki kap alıyoruz. Belli bir hacimdeki kap alıyoruz. Bunun içerisine malzememizi koyuyoruz. Yalnız gevşek ve sıkı birim hacim ağırlık olmak üzere ikiye ayrılıyor. Gevşek ve sıkı bir birim hacim ağırlık olmak üzere ikiye ayrılıyor. Direkt malzemeyi koyarsak belli hacimdeki ilk ağırlığı tartıyoruz. Darasını aldık yani kabın. Sonradan malzemeyi de koyuyoruz. Direkt koyduğum zaman gevşek birim hacim ağırlıktır. Ama üç aşama halinde sıkıştırarsak, yirmi beşer defa şişlersek bu da sıkı birim hacim ağırlık ismini alır. Elbette ki sıkı birim hacim ağırlık gevşek birim hacim ağırlıktan daha daha e, nedir arkadaşlar? Daha büyüktür değerli arkadaşlar.
İkisiyle ilgili de yine örnek gördüm. Değerli arkadaşlarım, yassılık indeksi. Lütfen bu deneye dikkat edin. Yassılık indeksi. Değerli arkadaşlar, bunu şöyle anlatayım. Bir basit kiriş düşünün yapı statiğindeki gibi. Şuraya bir P yükü uyguladığımda, şu da mesnetler ise, şu da mesnetler ise, şurada P yükü uyguladığımda şu agregat çok kolaylıkla kırılır. Ama aynı yükü buraya uygularsam kübik agregalar arkadaşlar şu daha iyi agregadır. Biz agregaların şunlar kötü, şunlar iyi agregalardır. İşte biz de malzemelerimizi alırken yassılık indeksi, malzemenin ince ve uzun olmasını istemiyoruz. Hep kübük ve her tarafı kırılmış olarak olmasını isteriz değerli arkadaşlarım. Şimdi yassılık indeksinde de şu şekilde bir cetvelimiz var. Elimize yarım kilo malzemeyi alıyoruz. Hangisine giriyorsa şuradaki delikten geçiriyoruz. Aldık. Buradan geçeni aşağı gitti, geçmeyeni bir tarafa koyuyoruz. Geçiyorsa yassı demektir. Yarım kilo malzemeyi birbirine oranlıyoruz. Terazide ölçüyoruz. Şimdi tabii ki çok büyük miktardakiler için de şu şekilde ızgara şeklinde elekler kullanabiliriz. Burada da yine malzememizin e, Flexity Index diye geçer. E, her bir agreganın grubu için aldığımız malzeme miktarı değişiktir. Yine bakın dikkat edin. V S geçen agrega, şu da ilk agrega birbirine oranları oranır. Yani deney sonuçları tam sayıya yuvarlatılır. Dikkat edin arkadaşlar. Burada üç tane malzeme almış. Flexity indekslerini bulmuş örnekte. Sonradan üçün ortalamasını aldığında on yedi nokta doksan dokuz tam sayıya bunu tamamlıyoruz. Bunun da ismi arkadaşlar Flexity Index oluyor. Yine karayolları teknik şartnamesinde lütfen dikkat edin. Karayolları teknik şartnamesinde dikkat edin. Flexity Index'in maksimum değeri verilmiştir değerli arkadaşlar. Şimdi bu noktada şunu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar saat ikiyi on geçiyor. Bir on dakikalık ara verelim. Bu dersimizde tam donma çözülme yarım kalmasın. beş dakika aralı yeter diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne dersiniz? Yeterli mi?
Fark etmez hocam, olur.
Ama belki de ihtiyacı olan arkadaşlara on dakika olsun arkadaşlar. Sizi de şey yapayım. yirmi geçe buluşalım lütfen. yirmi geçe buluşalım.
Tamamdır hocam.
Tamam.